Evet Burak Can Bey, hoş geldiniz. Öncelikle bize kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, hoş buldum. Burak Can Özdemir, Adıyamanlıyım. Klinik psikologluk yapıyorum, İstanbul'da klinik psikoloğum. Gençler üzerinde çalışmalar ilerletiyoruz, çalışmalar yapıyorum.
Hedefinize ulaşırken ki en büyük motivasyonunuz neydi?
En büyük motivasyonum aslında şükürden geliyor. Şükrettiğimiz için bir sürü motivasyon kaynağımız oluşabiliyor. Bunu iyi anlamda kullanırsak ne mutlu bize. Çünkü şükredince bir şeylere varıyor ve nasip olarak görüyorum her şeyi. Nasip de benim en büyük motivasyon kaynaklarımdan bir tanesi.
Hiç vazgeçtiğiniz bir an oldu mu?
Hiçbir zaman olmadı. Tabii düştüğümüz zamanlar oluyor ama hiçbir zaman vazgeçmedim.
Gelecekte var olduğunu düşündüğünüz bir meslek var mı?
Gelecekte var olduğunu düşündüğüm meslek yapay zekanın sağlık alanında etkisini düşünüyorum. O yüzden sağlıkla yapay zeka birleştiği zaman gelecekte büyük etkisi olacağını düşünüyorum.
Bu ödülü almak size ne ifade ediyor?
Bu ödülü almak aslında çok heyecan verici bir şey layık gördükleri için. Bu ödülü ben aslında Gazze'de gençliğini yaşayamamış gençler adına alıyorum ve umarım inşallah tez zamanda o gençler de gençliğiyle birlikte ileriki zamanlarda bizlerle birlikte her zaman çalışmak imkanı sunar ve gençlik adına birçok iş yapmak isterler ve gençlik adına birçok çalışmalarda bulunurlar diye düşünüyorum.
Peki gençlere vermek istediğiniz bir tavsiye var mı?
Gençlere vermek istediğim en büyük tavsiye aslında ben de bir genç olarak şükürden bahsedeceğiz. Şükretmeyi, bir şeylerin aslında eninde sonunda sizlere ulaşabileceğini, olmadıysa da nasip deyip Allah boşuna yaşatmadığını, yaşattığı şeylerde bir şey olduğunu aramalarını gerektiğini ve buna göre hareket etmeleri gerektiğini tavsiye edebilirim tabii ki.